Aslında bu görüntü daha uzun ama ben daha fazlasını vermek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla üzülüyoruz. Gördüğümüz manzaralar üzüyor. Ben o sesi zaten hiç dayanamıyorum. Orada çıkan o çığlık seslerine. O yüzden böyle uzatmak yerine şunu söyleyebilirim ki bir defa ben zaten e, Güllü Hanım'ın ilk düştüğü andan itibaren Tuğyan'ın vermiş olduğu, Tuğyan Hanım'ın tepkileri bana göre çok fazla abartılıydı. Evet, ortada bir acı var. Ortada bir anne düşüyor ama nasıl düştüğünü hiçbirimiz bilmiyoruz. Ve maalesef şaibeyi de yaratan Türk halkı da değil ya da emniyet birimleri değil, adli makamlar değil. Tamamen çocuklarının yapmış olduğu çelişkili ifadeler, sonradan ortaya çıkan Tuğyan Hanım'a yakın olanlar, hatta neredeyse on beş yıllık dostlarının yaptığı açıklamalar, itiraflar bizi bu noktaya getirdi. Ama ilk düştüğü anda o telefonla aşağı inmek, ilk şaibeyi bende yaratan ilk video izlediğimde yani bir insan, kendimi sadece düşündüm. Elbette ki herkesin reaksiyonları farklı. Acıya gösterilen, olaya gösterilen. Kimisi soğukkanlı davranır, yerde çırpınan birine yardımcı olur. Kimisi donup kalır. Hiçbir şey yapamaz. Ama aklın yolu da birdir. Bazı şeylerin de bence açıklamasının olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi orada ilk Tuğyan'ın zaten düşme anında ellerine telefonlarını alıp hatta Sultan Hanım'ın eline çantayla bile indiği söylendi. Aşağıya doğru koşmaları, üstelik de annenin düştüğü anda bir sessizlik ve sonrasında bir çığlık oluşması çok akla, hayatın akışına çok uygun gelmedi bize. Sonra aşağı indiğinde de aşırı bir bağırma, yani müthiş, yani neredeyse boğazını patlatırcasına çıkan ses ve yerde Güllü'nün o sırada yaşadığını görenler ve söyleyenler de oldu. Ve buradaki iddialar da şu, özellikle Bircan Hanım'ın iddiası diyor ki evet orada iki kişiydiler diyormuş. Yani düştüğü anda, ama diğer uzman da diyor ki insanlar o sırada beyin travması da geçirdikleri için çok olaya, hani olayın o andaki şokuyla da ağzından bir şey çıkabilir, gerçekliği tartışılır diye konuşuluyor. Şimdi dün ilk çıkan şeylerden bir tanesi buydu. Bircan Hanım ısrarla yere düştüğünde duyduğu şeyin tamamen iki kişiydi demesi. Belki de bilemiyoruz ki yani canım Güllümüz yere düştüğünde acaba bir şey mi anlatmaya çalışıyordu? Bir şey mi izah etmeye çalışıyordu? Kendisine yapılan bu şey onda büyük şaşkınlık yaratmıştı. Zaten farkındaysanız bir şeyi Güllü'nün o kadar her şeyden habersiz ki, o kadar gafil avlanmış bir his var ki orada. Kendi odasına giderken gelirken hangi anne baba evladı tarafından bir zalimliğe uğrayacağını, evladı tarafından bir gün evde, bunu Tuğyan Hanım ve Sultan Hanım için söylemiyorum. Çünkü ortada henüz netleşmiş bilgiler olmadığı için ben sadece genel olarak anne babaların açısından bakıyorum. Hangi anne baba evladını çocukken büyütürken, yetiştirirken bir gün gelir de bu çocuk beni öldürür mü? Bir gün gelir de bir gün beni boğazımı keser mi? Bana şiddet uygular mı? Bana zalimlik yapar mı diye düşünür ki Allah aşkına. Hangi anne baba evladına bakarken böyle bir duygu da olabilir? Güllü'nün çocuklarına gece hayatı içerisinde verdiği emek tartışılmaz zaten. O yüzden ben anneliğini tartışmaya bile açmıyorum.